Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz yeni Seat Leon. Öncelikle Seat Leon'u bize sunduğu için Sivas ProKing Motors'a teşekkür ederek başlamak istiyorum. Seat Leon'u 4. nesille birlikteyiz. 4. nesli 2020 yılı itibariyle üretilmeye başlanan bir Leon modeliydi. Biz ülkemizde daha çok MK2 ve 3 yani 5F kasa kodlu Leon'ları biliyoruz ve özellikle 3. nesli ülkemizde çok fazla sevilen ve çok fazla satan bir otomobildi. 4. nesli geldiğinde fiyat skalası 3. neslinin satıldığı fiyatın biraz daha altına geldiği için özellikle FR donanımının manuel versiyonuyla birazcık 3 ve 4. nesil kullananlar arasında tartışmalar çıkmıştı tabii ki ama sonrasında bu da tatlıya bağlandı. Fiyatlar yükselince tabii ki. Bu otomobil Seat Leon'un şu an alabileceğiniz en baz versiyonlu hali arkadaşlar ama bakalım baz versiyonda, en uygun versiyonda neler varmış ona birlikte bakalım. Leon dünya üzerinde 1, 1.5 ve 2.0 litrelik TSI motorlarla bir de 2.0 TDI motorla satılıyor. Bu 1 litrelik motor 3 silindirli ve aynı zamanda yarı hibrit versiyonu da var. 1.5 motor 4 silindirli, onun da yarı hibrit versiyonu var. Yarı hibrit nedir? Bir akü takviyesiyle yarı elektrik desteğiyle otomobili yürüten, işte kalkışlarda, ani hızlanmalarda destek tutan bir sistem. Bu otomobilin hibrit versiyonu da var ama bu hibrit versiyonu Passat GT'ler vardı. Onlarda kullanılan hibrit versiyonuna aynı 1.4 TSI motorla birlikte geliyor. Aynı zamanda bu otomobilin üzerinde kullanılan 1.5 TSI motorun yurt dışında bazı ülkelerde CNG'li versiyonları da hala üretiliyor. Leon, Volkswagen'in MQB platformu üzerine üretilen yani Seat Formentor, Audi A3 ve Volkswagen Golf gibi otomobillerle aynı platform üzerinde üretilen bir otomobil. Bu otomobilin daha önce videosunu yapamamıştık. Şu an video yapma sebebim de mantık evliliği otomobillerden bir tanesi olması. Çünkü bu otomobil gerçekten fiyatıyla ve sunduklarıyla oldukça avantajlı arkadaşlar. Test konuğumuz olan otomobilin üzerinde 1 litrelik 3 silindirli turbo beslemeli TSI bir motor var. Bu motor 115 beygir güç ve 200 Nm tork üretiyor. Bu güç ve tork seviyesi bundan 10 yıl öncenin 1.4 1.5 turbo benzinli motorlarının ürettiği güç ve tork seviyesi ortalama olarak. Hatta Volkswagen grubunun 1.8 120 beygirlik turbo beslemeli benzinli motorları vardı biliyorsunuz. Bu motorla beraber 6 ileri manuel şanzıman, 380 litre bagaj hacmi ve 1200 kilo civarında ağırlıkla birlikte geliyor. Tüm verileri topladığınızda 9.6 saniyede sıfırdan 100 km hızlanabilen bir arabayla birlikteyiz. Şimdi bu stil donanım paketi en ucuz Leon'un detaylarına geçelim. Burada 205 55 16 jant ve lastiklerimiz var. Bunlar çok kollu jant lastikler. Yine burada LED aydınlatmalarımız var arkadaşlar. Bu LED aydınlatmalar standart LED'ler. Artık LED'ler birkaça ayrılıyor biliyorsunuz. Ön park sensörümüz mevcut değil ama burada sis lambalarımız var. Yine burada bir Seat logolu panjurumuz yer alıyor. Kaput kısmı biraz aşağı alınmış gördüğünüz gibi uzatılmış. Güncele uyarlanmış diyebilirim ben bunun için. Yine kaputun üzerinde sert hafif çizgiler var. Bunlar biraz da arabayı gölgeli gösteriyor. Burada yan tarafta derin bir omuz çizgisi var. Bu VAG grubu otomobillerin tamamında kullanılan bir tasarım detayı. Şöyle yanına geçtiğimizde bakın burada dikiz aynalarının üzerinde sinyal lambaları var. Bu sinyal lambaları tam olarak yanmıyor. Sadece uç kısımları yanıyor. Onu size şöyle göstereyim. Burada böyle bayağı bir komple lamba varmış gibi ama sadece bu uç kısmı yanıyor arkadaşlar. Aynı zamanda şurada da şöyle çok güzel, çok şık Golf'lerde de kullanılan bir Seat anahtarımız var. Arkaya doğru geçtiğimizde cam çerçevelerinin etrafında herhangi bir krom kaplama vesaire yok. Şurada bir balık sırtı antenimiz var. Bu arka taraftaki stop lambaları gerçekten çok güzel. Şu ortası yanmıyor ama abi ben duruşunu çok sevdim. Şu tasarım dilini hakikaten güncel otomobillerde çok beğeniyorum. Buradaki Leon yazısının karakterlerini de beğendim açıkçası. Arkada park sensörlerimiz var gördüğünüz gibi ve şu tasarım, işte şuradaki şu üçgen ve şuradaki şu çizgi bu otomobilde de kullanılmış. Önceki Leon'da, daha önceki Leon'da da yine bu kullanılmıştı. Şöyle gelelim, bakın burada yukarıda bir spoilerımız varmış gibi artık yeni otomobiller böyle tasarlanıyor. Burada logodan bagaj kapağını açabiliyorsunuz ve eskisiyle aynı 380 litrelik bir bagaj hacmi var. Bu bagaj gerçekten baktığınızda kuyu gibi duruyor. Aşağı doğru şöyle bir meyilli. Şuraya isterseniz bir set alanı yapmışlar burada. Şurada destek yerleri var. Muhtemelen bagaj bir üst seviyeye alınabiliyor. Şurada led aydınlatmalarımız var gördüğünüz gibi. Sağda solda şu boşlukların olması güzel. Hatta sadece solda var bu. Güzel bir detay arkadaşlar. Yine burayı kaldırdığımda şu malzeme aşırı kaliteli olmamakla birlikte bir stepnemiz de mevcut burada. Bagaj kapağının üzerindeki döşeme eskileriyle aynı. Şuradan tutup kapatalım ve arka tarafına doğru geçelim. Kapı hissiyatı güzel, gerçekten güzel. Kapı yüzleri sert plastik. Şuralar tırtırlı malzemelerden oluşuyor ama şu koltuğunu dayadığınız yerler suni de olsa bir deriyle kaplanmış. Şu tutup çektiğim yerler plastik malzemeyle yapılmış. Eski Leon'larda buralar daha kaliteliydi. Yine şu aşağı geldiğimde burada kapı içi gözleri oldukça büyük. Şu tasarımı da ben bayağı bir beğendim abi. İçine giriyorum. İçeride burada ortada bir kol dayanağımız mevcut değil. 3 tane kafalığımız var ki bu otomobilin NCAP test sonucu 5 yıldızlı. %90 üzerinde yolcu ve çocuk koruması var. %72 civarında bir yaya koruması var. VAG grubunun bu yeni otomobilleri gerçekten NCAP testlerinde çok güzel sonuçlar alıyor. Bunu söyleyip devam ediyorum. Bu koltukların döşemeleri oldukça güzel. Şu ortadaki çizgiler, yine bu ortadaki kumaşın yapısı teri emecek cinsten. Hakikaten iki tane çocuk koltuğu bağlantımız burada var. Bir tane de sağ ön koltukta var arkadaşlar. Ortada yine standart VAG şaft tünelimiz yer alıyor. Burada herhangi bir değişiklik yok. Arkasına oturduğumda burada tutamaklar, aynı zamanda askı aparatları, buradaki askı aparatları, ayarlı olmayan emniyet kemeri mandalları var. Şu yan tarafta sadece sol ön koltukta bir bel destek ayarı sunuyor Seat. Sağ tarafta yok. Yine bakın koltukların arkasında şöyle fileler gözlerimiz var. Ortada arkadaşlar burada herhangi bir kol dayanağı yok gördüğünüz gibi. Bir 12 volt çıkışı gözüküyor ve kocaman bir alan var burada. Keşke burada bir kol dayanağı yapsaymış Seat. Yukarı çıktığımda yine led aydınlatmalar görüyorsunuz. Etrafı siyahla bezenmiş, oldukça güzel gözüküyor bunlar. Leon'un arkasında baş mesafesi abi bak görüyor musun? Bayağı iyi. Benim boyum 1.78. Diz mesafesi de şöyle. Ben önde rahatım, epey rahatım hem de. Bak çok güzel diz ve baş mesafesi var. Ben beğendim diz baş mesafesini. Bu arabanın arka kısmı önünden daha geniş ayrıca, onu da söyleyeyim. Ön tarafa geçelim. Burada Abi kapı hissiyatlarımız yine çok güzel. Kapı üstleri burada da sert plastik yalnız, onu söyleyeyim. Şuralar yumuşak sadece. Şuradaki dokuyu da beğendim. Bu yeni Skoda ve Seat'larda bu doku çok kullanılıyor. Altta kapı içi gözlerimiz gayet yeterli. Dört camımız tam otomatik ve ayna ayarlarını buradan yapıyorsunuz. Ön iki koltukta da derinlik ayarı var. Bu güzel bir detay. Koltukların oturumu, hatta şu yan taraftan göstereyim. Yanal destekleri falan gayet güzel. Oldukça rahat koltukları var bu arada bu otomobilin. Onu da söyleyeyim size. Yine dostlar bakın şuralar yumuşak. Şuralar yumuşak ama tırtıklı bir malzeme. Farklı bir malzemeden yapılmış. Dediğim gibi yeni Skoda ve Seat'larda bunu çok fazla kullanıyor Volkswagen. Şuradaki çıkıntı çok güzel. Kapıyı kapattığınızda çok güzel bir ambiyans oluyor burada bakın. Benim bu bayağı bir hoşuma gitti. Burada dokunmatik çalışan far kumandalarınız var. Ön arka sis lambalarınız. Arka cam buz çözücünüz yer alıyor burada bir de. Şu kaplamanın rengi muhteşem. Benim çok hoşuma gitti. Bu böyle boydan boya da gidiyor abi. Çok güzel bir kaplaması var. Bakın anahtarsız çalıştırmamız var bu arabada. Şöyle çalıştıralım. Gördüğünüz gibi ortada şöyle bir ekranımız var. Bu ekran işte siyah beyaz şekilde çalışıyor. Burada bakın yardımcı destekler tuşumuz var. Buna bastığımızda şerit takip, hız sabitleme, hız sınırlandırma ve çarpışma önleme sisteminin olduğunu görüyorsunuz. Bu Seat'lerde çarpışma önleme sistemi geri geri giderken park sensörüne bağlı olarak da çalışabiliyor. Bu da güzel bir detay. Burada hız sabitleyiciniz var arkadaşlar. Şuradan menü tuşlarının şeklini değiştirmişler. Menüler arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Burada çok net gözükmüyor çünkü üzerinde daha sıfır jelatini duruyor bu otomobilin. Şurada gördüğünüz gibi farklı veriler arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Bluetooth telefonunuz falan da var bu arabada. İşte bakın şurada ses açma kapama tuşunuz var. Şurada şarkı değiştirme tuşunuz var falan. Bunları biraz bölmüş Seat. Onu çok beğenmedim. Bu direksiyon deri kaplı gördüğünüz gibi. Aynı zamanda derinlik ve yükseklik ayarı da mevcut. Ortaya geçtiğimde ortada şöyle bir ekran var. Bir defa bu ekranın etrafındaki siyahlar bana biraz fazla siyah geldi ama dolusunu alırsanız herhalde bu biraz daha büyük geliyor. Burada ekranı kapattığınız zaman şöyle göstereyim size. Bu şekilde bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Bu kolay menü oldukça güzel olmuş. Stop start vesaire. Klimayı açabiliyorsunuz. Otomatik modu açabiliyorsunuz. Burayı beğendim. Ayrıca şu saati de şöyle arkadaşlar değiştirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Ekran biraz bir tık geç tepki veriyor. Geriden tepki veriyor. Şöyle basıp basıp açtığınızda bakın burada mesela yardımcılar var. ESC, Stop Start. Bunların hepsini detaylı bir şekilde böyle güzel güzel görüyorsunuz. İç mekan ayarlarına girebiliyorsunuz. Yine bakın iç mekan aydınlatmasına girelim. Gösterge paneli aydınlatması var bunda sadece. Dış mekan aydınlatması ayarlarına girebiliyorsunuz. Yine şuradaki tuşlarla menüler arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Bluetooth telefon zaten var bu arabada. Şurada da bir menü göstergemiz var gördüğünüz gibi. 3 tane seçenek oluyor arkadaşlar burada da. Aşağı indiğimde burada havalandırma menfezleri. Bu arada klimanın ayarlarını da buradan yapıyorsunuz. Onu da söyleyeyim size. Bu ekran üzerinden yapabiliyorsunuz klima ayarlarını sadece arkadaşlar. Dörtlü flaşör tuşunun yerini beğendim. Bakın şunları buralara kadar uzatmaları güzel olmuş. İki tane USB Type-C çıkışı ve şuradaki boşluk gayet kullanışlı. Altı ileri şanzımanın kolu burada. Stop start tuşu burada. Kilit tuşunuz. Burada auto hold'unuz var arkadaşlar. Güzel bir özellik bu auto hold. Arka tarafında şurada iki tane bardaklık var. Bunun biri büyük, biri küçük ve şurada da az önce gösterdiğim kovalık var. Buranın kalitesi kapılarla aynı sert plastik. Yani Ortalama bir kalitesi var diyebilirim C segmenti için. Buraya geldiğimizde bir tane torpido gözümüz var. Üzerinde bir tane de raf var. Standart Volkswagen ve Seat klasiği. Yukarı çıktığımda yukarıda burada ışıklı makyaj aynaları, otomatik kararabilen iç dikiz aynası. Şurada bir SOS tuşunuz var arkadaşlar. Şu alanın siyah olması da farklı bir hava katmış. Bir diğer mantık evliliği otomobilimiz olan Seat Leon'un içerisinden seslendim size. Bugün en uygun maliyetli alabileceğiniz Seat Leon bu otomobil arkadaşlar. Bence donanımı ve sundukları çok güzel. 1.0 motor, hakikaten ben bunu Golf'te denemiştim. Çok güzel yürüyen bir motor. Performans olarak, fiyat performans olarak benim çok tercih edeceğim ve tavsiye edeceğim otomobillerden bir tanesi. Bence C segmenti hatchback bir otomobil alacaksanız Leon'a kesinlikle üst sıralarda yer verin. Hakikaten gelip bakıp incelediğinizde de beğeneceksiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.